I don't wanna go to school tomorrow, I can't study thinking about you. And you know I always
Selam, çekmekten korktuğum o videodayım. Lisenin ilk günü. <laughs> Bugün dokuz Eylül Pazartesi. Durmadan saçımı kurutacağım. Hemen bir geçiş yapayım. Hop. Evet, selam. <clears throat> İşte o dediğim gibi korkmaktan yok. Çekmekten korktuğum o videodayım. Sesim biraz hırıltılı çünkü alerjim tuttu. Bir saattir hapşırıyorum. <laughs> altı kırk beşte kalktım. Kalktım, duşa girdim. Okul kıyafetlerimi falan giydim. Ayağımı görmeyin. Ayak sansürü. Neyse. Çantam falan zaten hazırdı. Evet, az önce babamı da bir tık uyandırdım. Babam bizden her zaman daha geç kalkar. Çünkü biz annemle bir tık uyuşuk, <laughs> bir tık uyuşuk olduğumuz için bizden daha önce kalkar. Bu arada şurada termosuma kahve, şuraya da su hazırladım. Bunu yeni aldım geçen gün. Ay, o kadar heyecanlıyım ki. Normalde bilekliklerim de vardı biliyorsunuz. Üç tane <laughs> bileklik var. Evet, saatim var. Bunu iki yıl önce falan almıştım Decathlon'dan. Ee, bilekliklerimi ne kadar takıp takamayacağımı bilmediğim için onları kalemliğime koydum. <laughs> Olmadı, onları okulda hallederiz. Ama şuradaki ter-, şuradaki kahvenin yanında ben bir kahve daha yapsam şimdi uykum var. altı kırk beşte kalktım. Annem saç kurutuyor şu an. Şuradaki ütü masasını lütfen mazur görün. Şunu da yapsam yeter. Ay, o kadar burnum akıyor ki. Keseceğim kendimi. Bir burun spreyi sıkar. Bu arada benim biliyorsunuz vakumlu telefon tutucum vardı. Artık yok. Neden yok? Çünkü şey diyor, geçen gün şey oldu, ne diyor, duvara sabitlemişken bir anda çatır diye telefon düştü ve o duvarda kaldı. Yere yapıştıramadığım için direkt attım. Burnumu alıyorum. Ay, burada değil de. Okul eşofmanım fazla rahat. Çok fazla rahat. O yüzden ben şu an bu konuda mutluyum. Bir tek okulumun hırkası yok. Şu benim hırkam. Keşke hırkası da olsaydı. Sivit var da hırka yok. Şu kahveyi bir yapalım. Sırf şu an oyalanmak için <laughs> kahve yapıyorum.
yedi kırk beş gibi evden çıkarız. <clears throat> Ya da çıka yazarız falan. yedi kırk beş gibi evden çıkarız. sekiz buçukta dersim başlıyor ama en geç sekiz gibi falan orada olmam lazım. Okulum eve yakın, bir de yürüyeceğim üstüne üstlük. Ha, mesaj geldi. Yürüyeceğim üstüne üstlük. Bir tık da uyuşuk olduğum için yedi kırk beşe çıkarım. yedi elli beş falan gibi oradayım. yedi elli gibi falan <laughs> oradayım. Ay niye çıkmıyor? Heh, çıktı. Neyse ben şu kahveyi yapayım öyle geleyim. Fit check'im de şöyle. Hırkam, okul formam. Bu da okul formam. Az önce de fit check yaptım ama. <laughs> Neyse. Bugün ne yapacağız? Okula gideceğiz. Çıkışta belki arkadaşlarımla buluşabilirim. Öyle bir plan yaptık aramızda ama daha ailelerimizin haberi yok. <laughs> Ondan sonra bundan sonraki videolar yaza kadar yaz vlog halinde olacak. Ay yaz vlog. <gasps> Ay kurumuş boğazım gerçekten. Yaz vlog demişim. Ders çalışma günlüğü. Benim asıl bunu açma amacım, bu kanalı açma amacım ders çalışma günlükleriydi. Ama zamandan mütevellit yazın aç. <laughs> Yani yazın yapmaya başladığım için yaz vloglarla başladık. Neyse olsun. İdealdir. Ya ben bunu bayağı buzu bocaladım. <laughs> Bir de burnum akıyor. Acaba neden burnun akıyor? Şuna kahve koyayım. Suyu var mı acaba bunun? Tabii ki yok. <laughs> Burada şuradaki çamaşırlara da bakmayın. Annem ütülüyordu dün. Yarısını ütüledi. Bir de yarısı. Evet, şu an şöyle düğmeye bastım, şu buzlu. Bunu bekliyoruz. Şuradaki cips bana, ben cipse bakıyorum çünkü <laughs> yok şey nedir o, ben diyetteyim. Hatta annem de diyette ama dün akşam babam getirmiş. Balkona çıkmak iyi bir çözüm değilmiş. Çünkü hava soğuk. Neyse. <laughs> Kahvemi alır. Biraz oturacağım. Hedef başarılı. Şimdi birazdan bir alerji ilacımı içeyim çünkü nefes alamıyorum neredeyse. Ondan sonra çıkarız evden bir yirmi otuz dakikaya falan. Babam da uyandı şimdi. Akıllı telefon tutucum olmadığı için böyle elimde tutuyorum, titriyor olabilir. Öyle. Şu an çöp arabası <laughs> geçiyor. Normalde şurada bir kahve makinem vardı. O filtre kahve makinesi ama şurada gelince onu dışladık biraz. Neyse ben onu da seviyorum.
Öyle. Heyecanlandım, yemin ederim heyecanlandım. Heyecandan konuşamıyorum. Normalde ne yapar eder konuşurum ama konuşamıyorum. <laughs> Neyse, ben şimdi gideyim. Biraz kahve içeyim ve anksiyete krizi geçireyim. Evet, şimdi dişlerimi de fırçaladım. Şuradan termosumdaki kahveyi ve mataramı almam lazım. Çünkü çıkıyorum evden. Ay heyecandan yemin ederim çok affedersiniz ama bir anda tablet kıçım titriyor. O kadar heyecanlıyım ki. Saçımı da kestirdim. Bir türlü alışmaya çalışıyorum. Ya biraz alıştım da. Of, konuşamıyorum bir de. Evet, selam. Şu an langır lungur ses geliyor olabilir çünkü şeyde buz var, mataramla vesaire. Bugün okulun aslında ikinci günü ama siz bir gibi hayal edin. Çünkü ben dün anksiyeteden hiçbir şey çekemedim. Şimdi çıktım, okula gidiyorum. Çantam bir tık ağır çünkü kitaplar falan da verildi bugün. Ve siz bugünü birinci gün olarak <laughs> sayın. Bu arada anksiyetelenecek hiçbir şey yokmuş. Öyle evet, evden şimdi çıktım ve okula gidiyorum. Evet. Nil şu an beni sapık gibi arıyor. Çünkü yani Nil benim sıra arkadaşım oldu. Çünkü aynı okuldayız, aynı, aynı sınıftayız. Neredesin sürekli arıyor. Neyse şimdi gelmek üzereyim neredeyse. Artık karşıdan karşıya geçeceğim. <laughs> Okuldayız, çıkacağız. YouTube gelmek ister misin Beren? Evet.
Ne yap ne bakacağım?
Ciddiyim, bak dur göstereceğim. Evet, Asya Karademir de burada. Biz Asya'yla aynı okulda maalesef değiliz.
Şu an bir hesaplama yapmaya çalışıyorum.
<laughs> Bir dedikodu öğrendik de Asya şu an onun hesaplamasını yapıyor. Ben de size e, yeni yaptığım test kitabı alışverişini gösteriyorum. Normalde niye çok erken aldın diye sorabilirsiniz. Asya dur sakın söyleme. E, <laughs> şey, hatta size kendimi büyüteyim de Asya'nın tepkilerini çok şey yapmayın. E, çünkü benim çarşamba günü, yani siz bu videoyu izlerken <laughs> matematik dersim olacak. Ee, ve bizimkiler ders işlemeye başladılar. O yüzden ben de birkaç test kitabı aldım. Öncelikle bilgi, Bilgi Sarmal'ın şu matematik kitabını aldım. Bu arada kolay gözüküyor içi, nedense güzel gözüktü, hoşuma gitti. Şöyle bir tane defter aldım Almanca için. Ben Almanca için defter almamışım. Şöyle bir tane yine Bilgi Sarmal'ın bi- biyolojisini aldım ve bu ince. Neden? <laughs> Bir tane de Miray Yayınları'nın şöyle bir fizik kitabını aldım. Bu etkinlikli falanmış. Ben mesela hoşuma gitti. Yazılık falan da olunca hazırlanılır. Akşam bir ödevim de var Almancadan. Almanca hocamız ödev verdi. Şey dedi işte, en büyük Avrupa ülkele, ülke, <laughs> ülkelerinden birini seçip hem normal nüfusunu hem de genç nüfusunu yapacak, yazacakmışız. Onu yapacağım. Şimdi Asya ile konuşuyorum. Öyle. Ay, şu an çok değişik şey, olaylar oluyor. Asya'nın şu anki tepkisi. <laughs> Yani.
Neyse. O zaman ders çalışırken görüşürüz. Evet, şimdi bir tık geç de olsa masanın başına oturdum çünkü annem falan geldi, sohbet ettik. Şimdi önce Almanca ödevimi yapacağım. Şu defterimi, bunu Almanca defteri olarak <laughs> belirledim. Ee, en büyük Avrupa ülkelerinden bir tanesinin hem nüfusunu hem de genç nüfusunu yazacakmışız. Ben de Almanya'yı seçtim yani Almanca olduğu için. Fransa falan yapan da var. Sonra bir testte şundan matematik çözerim. Çünkü nedense kolay geldi. Hani öğrendiğimiz konular falan ondan da olabilir. Öyle. Şu an bayağı yazmaya başladım. Ama <laughs> Almanca'da kelimeler çok uzun. Bu arada sözlük açtım tabletimden. Bir dakika ön kameraya geçeyim. iPad'imden sözlük açtım. Şey nedir o? Şey yapa şey yapa. Hmm. Kelimelere baka baka hepsini geçiriyorum. Sonra söylemeyi unutmuşum. Fizik hocamız bize şöyle bir özet kağıdı verdi. Onu okurum. Yine fizik kitabından çözer miyim onu bilmiyorum. Çünkü yani bilmiyorum. <laughs> Fizik hocası çünkü daha çok ders işleyemedi. Sadece bu özeti verdi okuyun diye. Ama matematikte en az bir test çözeceğim yani. Çünkü ders işledi hoca ve yarın da matematik dersim var. Özel dersim. İlk iki dersim de <laughs> matematik. O yüzden yine bir hafif şey olsun, tekrar olsun diye çözmem lazım. Neyse ben şunu <laughs> yazayım. Almancayı özlemişim. Biz sekizinci sınıfta Almanca göremedik. Çünkü sınav temposunda falan Almanca dersi bize işlemediler. Ve ben Almancayı özlemişim. <clears throat> Almanca zaten benim sevdiğim bir dersti. Kalemimin ucuyla bir saattir <laughs> uğraşıyorum. Uç takacağım bir saattir takamıyorum. Neyse o zaman şimdi ne zaman görüşelim biliyor musunuz? Ben bunu yazdıktan sonra. Almanca ödevim bitti. Göstereyim şöyle. Valla uğraştım. <laughs> Almanca hocası umarım beğenir. Şöyle. Aa, gösteremedim. Allah. Şöyle. Bir de Almanca yazdım. Türkçe mi Almanca yazılacağını söylememiştim. Burada videoyu da burada kapatacağım. Çünkü hem şarjım çok az hem de bir tek matematik kaldı. Onu da yaparım, vallahi yapacağım. Şuraya da koyarım hatta yaptığımı. Öyle. Okulumun ilk iki güne, güne, <laughs> ilk iki gününe şahit olduğunuz için teşekkür ederim. Nice okul günlerine diyorum ve öpüyorum.